Deniz kızı kraliçe. Hmm, merhaba arkadaşlar. Hmm, ben bugün arkadaşlar biliyor musunuz gezintiye çıkacağım. İlk önce de size evimi göstermeyi umuyorum. Gelin şuradan başlayalım. Bakın arkadaşlar, burası benim yatak odam, yatağım, işte oyuncaklarım, oyuncaklarım, süslerim, lambam. Burası da kaydıram, arabam, askerim. Merhaba, merhaba arkadaşlar, benim adım Maviş. Bu da bizim valizimiz arkadaşlar. Durun şöyle göstereyim. Bir yere taşımak istediğimiz zaman e, alıyoruz işte. <laughs> Evet ark Evet arkadaşlar, ben e, şimdi gezintiye çıkacaktım. Arkadaşlarım da beni çağırıyor da hadi gelin. Arabama bindim. Hadi. Deniz kıyısında görüşürüz arkadaşlar. Run run. Dın dın. Run run. Dın dın. Ah, işte yerimizi aldık. Arkadaşlar merhaba de. Merhaba arkadaşlar. Biz buraya geldik. Ay bir park et Maviş hemen. <laughs> Arkadaşlar işte şurası deniz. Bucuk. Bluk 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 bluk. Arkadaşlar bu kadar denize yüzmek yeter. Oy. Arkadaşlar artık evimize dönelim. Çok kısa durduk biliyorum ama. Arabayı getir. Getirdim. Bir saniye. Evet. Run run. Bip bip. Bip bip. İşte geldim arkadaşlar evime. Arabayı park edelim. Şu şekilde. Tamam. Arkadaşlar dur bir kendime bakacağım nasılım diye. Hmm, iyiyim, güzelim, zaten her gün güzel oluyorum. Arkadaşlar ben biraz uyuyacağım.